Herkese merhabalar. Bu videoda Lean ERP programındaki matris yönetim modülü hakkında bilgi vereceğiz. Matris yönetimi sipariş bazlı özelleştirilebilen her bir ürün için ayrı ayrı ürün reçetesi oluşturmak yerine tek bir ana reçete oluşturup sonrasında sipariş üzerinden bu özelleştirmelerin yapılabilmesini sağlayan bir modül ve bu özelleştirmeler ana reçeteyi etkilemiyor. Şu anda bir mobilya sektörü örneği üzerinden gideceğiz. İlk olarak envanter kartlarına bir bakalım. Envanter kartlarını tanımlarken neleri tanımlamamız gerekiyor ona bir bakalım. Şu envanterimize girelim. Gördüğünüz gibi envanterde ilgili renk yerler dolduruluyor. Burada bizim matris yönetimini yapabilmemiz için asıl gerekli olan şeylerden bir tanesi burada görmüş olduğunuz kırılımları doğru yapmak. Çünkü matris yönetimi kısmında hangi ürünlerin hangi matris gruplarında özelleştirilebileceğini gösterirken biz burada görmüş olduğunuz kırılımları kullanıyoruz. Buraların doldurulması zorunlu ve sektörel olarak ya da işletmedeki kırılımlar nasıl yapılıyorsa ona göre uygun bir şekilde doldurulması gerekiyor. Burayı kapatıyorum şimdi. Bir sonraki aşamamız reçete bileşenleri. Buradan geliyorum. Envanter reçete bileşenleri. Az önce bakmış olduğum ürünün reçetesini bir inceleyelim. Reçeteyi açıyoruz. Gördüğünüz gibi reçetenin içinde tanımlı olan ne varsa ve bunlardan işte ne kadar kullanılıyorsa, hangi birimde kullanılıyorsa reçetenin içine tanımlanmış. Burada fotoğrafı görebiliyoruz. Vesaire. Burada karar vermemiz gereken şeylerden biri şu. Hangi ürünler hangi ürün gruplarına göre değiştirilebiliyor. Mesela biz mobilya sektörü için düşünüyoruz şu anda. Mobilyanın ana rengi değiştirilebilir, fitil rengi değiştirilebilir, ayakları değiştirilebilir, işte kırlentler değiştirilebilir, yan kırlent varsa ekstra o değiştirilebilir ya da mesela başka bir ürün grubu için düşünüyorum. Kol renkleri değiştirilebilir vesaire vesaire. Şimdi bu reçetemi ben bu şekilde oluşturduktan sonra kaydediyorum ve bırakıyorum. Hangi ürün gruplarının özelleştirilebileceğine karar verdim. Bunu nerede tanımlıyorum? Yani matris gruplarını nereden tanımlıyoruz? Tanımlar, genel tanımlar, envanter matris grubu sekmesine geliyorum. Ekranımı büyüteyim. Burada mesela az önce söylemiştik, ana renk, kombin renk, fitil renk, deri renk. Hani siparişi özelleştirecek olan kişinin anlayacağı şekilde ve bütün matris gruplarından hani bir grubu tanımlayacak şekilde tanımlamalarımı yapıyorum. İşte ayak, gizli ayak, başlık varsa başlık veya ekstra buraya başka şeyler de tanımlanabilir. Burada alanlarımız var. Burada değer kısmı değişmemesi gerekiyor.
Çünkü bizim arka planda kod tarafında çalıştırdığımız yer burası. Burayı da kaydedip kapattıktan sonra tekrardan reçeteme dönmem gerekiyor. Envanter, reçete bileşenleri, tekrardan az önce açmış olduğum reçetemi açayım. Size göstermek istediğim şey şu. Bu kumaş, bu tüketime ait bu kumaş benim ana renkte kullandığım olarak tanımlanmış. Buradan matris hangisinde özelleştirilecekse bunun siparişi özel olduğunu tik ile belirtip buradan da ne ile alakalı, hangi matris ana grubu ile alakalı bunun tanımlamasının yapılması gerekiyor. Bu paket, bunun değiştirilmesi değiştirilmiyor. Bunu kapatıyorum bu yüzden. İşte ayaksa ayak, fitilli renk için kullanılıyorsa fitilli renk veya başka şeylerse bunları matris tanımlarında belirtmemiz gerekiyor. Sonra ben bunu yine kaydedip kapatıyorum. Peki bu karar vermiş olduğum matris grupları hangi ürünler için değiştirilebilecek? Bunu Ar-Ge envanter özellik matris kısmından tanımlamamız gerekiyor. Envanter kartlarını tanımlarken söylemiş olduğum bu ana grup, ürün grubu, ürün sınıfı, ürün modeli, ürün tanımı kırılımlarında bu kırılımlara ait envanterler matris grubunda tanımladığımız ana renk, kombin renk vesaire vesaire bunlardan hangileri ile özelleştirilebiliyorsa bunları tikleyip sonrasında da hangileri ile değiştirilebilir tanımlamak için buradan girip tanımlıyoruz. Mesela şuna bakalım. Bunlar ile değiştirilebilir şeklinde tanımlanmış. Bu tanımlamayı nasıl yapıyoruz? Az önceki gibi ekran boş geliyordur ilk başta tabii ki. Sağ tıklıyorum. Envanter aktar diyorum. İlgili ürünleri vesaire seçiyorum. Buradan mesela filtremi de göstereyim. Bu bir ham madde olsun. Bu ham maddelerden şunu atıyorum. Seçilenleri aktar dedim. Buraya attı bunu. Bunu da kaydedip kapattıktan sonra, şu anda kaydetmeyeceğim. Kaydedip kapattıktan sonra bunun değiştirilebileceğini görmüş oluyoruz. Peki hangilerinin de yani ana grubu mamul mal, envanter ürün grubu bunlar olan, yani bu kırılımlara ait ürünün bu şekilde değiştirilebileceğinin kararını vermiş oluyoruz. Burayı da kaydedip kapattıktan sonra artık bir sipariş girebiliriz. Satış sevkiyat, sipariş kartları ekranıma geliyorum. Burada son tarih 2020 olarak belirtilmiş. Burayı tekrardan değiştirelim. Tekrardan bir sipariş fişi ekle diyorum.
Siparişle alakalı kimin siparişi ise carimi seçiyorum. Az önce seçmiş olduğum envanteri seçebilirim. Bu şekilde tek tek satır bazında seçebilirim veya toplu ürün ekle deyip buradan yine filtreyi yaparak, burada ham madde değil, filtreyi yaparak buradan da seçilenleri aktar diyebilirim. İki satır aynı üründen siparişimi ekledim. Bu siparişlerin özel olduğunu belirtip sipariş matris kısmına giriyorum. Burada ne gözüküyor? Sipariş 15.220'nin birinci satırında bu Lean AŞ'ye ait siparişte boylar bu şekilde, en boy, tolera, derinlik vesaire. Onlar bu şekilde görünüyor. Siparişin özel olduğunu burada kırmızı hani uyarı vermiş oluyor. Neler? Sipariş özel, değiştirilebilir olan ekranlarımı getirdi. Burada filtreyi kaldırıp reçetenin tamamını da görebilirim. Ama siparişi alan kişinin, kullanıcının kafasının karışmaması açısından bu ekran ana ekranda hani ilk olarak bu şekilde geliyor. Matris tanımlarını yaptıklarımda hangilerinin değiştirilebileceği burada tanımlı. Mesela ana rengini değiştirelim. Sırt kırlentini değiştirelim. Yan kırlentini değiştirelim. Fitil rengi de değişsin. Ayağını değiştirmeyelim. Bunu kaydedip kapattım. Diğer satırımı da özelleştireyim. Buradan geldim. Sipariş matrise tıkladım. Mesela bunda ceviz değil de bu ayak kullanılsın. Ve 4 adet değil de 5 adet kullanılsın şeklinde hareket miktarını da matris özelleştirme kısmından değiştirebiliyorum. Bunda mesela fitil rengini değiştirelim yine. Renkli olsun, turkuaz kalsın. Burayı da gül kurusu şeklinde işaretliyorum. Kaydedip kapatıyorum. Siparişlerim bu şekilde. Burayı da kaydedip kapattıktan sonra siparişim oluşturulmuş oluyor. Şimdi burada siparişim geldi. Sipariş satırlarımı açıyorum buradaki artı butonundan. Buradan görünüm seçme ekranına gelip biz bu siparişlerde neyi değiştirdik? İşte fitil renk, ana renk, sırt kırlenti, yan kırlent. Bunları değiştirildik. İşte bunda bu bej seçilmiş, bunda turkuaz seçilmiş. Bunda her ikisinin de fitil rengi aynı şeklinde siparişin içine girmeden de bunu görebiliyoruz. Mesela buradan raporlar kısmından bir tane sipariş teyit formu göstermek istiyorum size.
Yazdır diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi işte fiyatları, stok adını, hangi müşteriye ait olduğunu gösteren bir sipariş teyit formu var. Eğer istenirse rapor tasarımında bunun birinci satırının işte şu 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 renklere ait olduğunu, ikinci satırının da diğer renklere ait olduğunu rapor tasarımlarıyla gösterebiliriz. Bu ekranı da kapatalım. Matris yönetimiyle sipariş özelleştirme mobilya sektörü örneği bu şekilde.